Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi yirmi yedinci haftasında Bursaspor Info Yatırım, Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü takımını ağırladı. Tofaş Spor Salonu'nda oynanan ve iki kez uzatma çeyreğine taşınan karşılaşmayı Bursaspor Info Yatırım yüz ikiye doksan dört skoruyla kazandı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey karşılaşmayı kulüp başkanı Sezer Sezgin'le birlikte tribünden takip etti.
Bursaspor aslında her branşta başarılı olmak gibi bir sorumluluğa sahip. Onun için basketbolda önemli bir yerdeyiz. İnşallah futbolda da evet üzgünüz ama tekrar oradan dirileceğiz. Buna da inanıyorum.
Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, C H P Nilüfer İlçe Başkanı Özgür Şahin, Bursaspor Kulübü Divan Kurulu Başkanı Galip Sakder de yine karşılaşmayı takip eden isimler arasında yer aldı. Maç sonunda açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Bursaspor'un her branşının yanında olmaya söz veriyorum dedi.
Bursaspor basketbol e, takımı e, mutlaka play-off'larda da başarılı olacak ve Bursa'yı en iyi şekilde temsil edecek. Hem basketbol hem voleybol hem de diğer branşlarımızın da yanında olmaya büyükşehir olarak söz veriyoruz.
Göreve başlamasıyla beraber başkanımızın e, bütün seyircilere maçı ücretsiz yapması. Bu jest karşısında ben Bursaspor camiası adına çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma.